Eski Bakan İnegöl'de toprağa verildi. İstanbul'da dün yaşamını yitiren doksan bir yaşındaki eski Ticaret Bakanlarından Ahmet Türkel'in cenazesi bugün memleketi olan Bursa'nın İnegöl ilçesinde toprağa verildi.
Bu merhum Ahmet Bey'e de son görevimiz. Dolayısıyla diyoruz ki bu merhuma haklarınızı helal etmenizi diliyorum. Bir kez daha haklarınızı helal edin. Bir kez daha haklarınızı helal edin. Bu merhumun hali hayatında ehli vahdet ve musaddık risalet olarak, yani Allah'ı bir peygamberi de hak peygamber olarak tanıyan bir mümin ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Eder misiniz? Allah hüsnü şehadetinizi kabul buyursun. Allahu Ekber.